Elini çek. Çekil oradan. Şş, çekil oradan.
Babam geldi. Dedem geldi. Ben de geldim. Baba. Ne oldu?
İlan meşhur oldum bak meşhur. Telefon İlhan.
Sırayı bozma.
Veys abi.
Para daha yeni başa geliyorlar. Hadi hadi hadi.
İstanbul. Ha, rekord yazdı. Rekord çekiyor. Polisi duruyor. Hafif ver yavaş yavaş. Baştan dolaşsana şöyle. Dur dolaşıyor şu anda. Abi ben size vereyim sana. Benim arasında.
Selam söyle babama.
Adem abi. Gözünüzü çek ya.
İstanbul buraya, Ankara şuraya.
Kapağın kaymış.
Hadi ben İstanbul'a.
Tamam mı? Pas, pas ona.
Cümleden hayırlı günler. Hayırlı akşamlar.
Politika yapılacak ya. Cavit abi.
Yavaş.